Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde ihtiyaç belirlemeden söz edeceğiz. Söz edeceğiz. Geçtiğimiz derslerde arkadaşlar biliyorsunuz <clears throat> ihtiyaç belirleme sürecinden, program geliştirme sürecinden söz etmiştik arkadaşlar. Bir program geliştirme çalışması yapılırken kimler yer alıyordu dediğimizde program geliştirme çalışmasında tam zamanlı çalışma gruplarından tutun karar ve koordinasyon grubuna kadar, danışma grubuna kadar üç grup vardı. Ama asıl program geliştirme çalışmalarından sorumlu olan, hazırlayan, uygulayan ve değerlendiren grubun tam zamanlı çalışma grubu olduğunu söylemiştik. Özellikle program geliştirmenin ilk aşaması olan ihtiyaçların belirlenmesi noktasında da karşımıza çıkan grup tam zamanlı çalışma grubu. Şimdi ihtiyaç belirleme çalışmaları yapılırken arkadaşlar birbirinden farklı yol izleyen, birbirinden farklı düşünen dört tane yaklaşımla karşılaşıyoruz. Bunlar farklar yaklaşımı, analitik yaklaşım, demokratik yaklaşım ve betimsel yaklaşım. Şimdi bu yaklaşımlar içerisinde arkadaşlar daha çok sorularda birbirine yakın duran iki tane yaklaşımımız var. Biri farklar, diğeri betimsel yaklaşım. Analitik ve demokratik yaklaşımla ilgili biz sorularda çok da sıkıntı çekmiyoruz aslında. Şimdi bu anlamda ilk olarak farklar yaklaşımına baktığımızda ne diyor? İhtiyaçlar toplum, birey, konu alanı ve doğa için belirlenen kriterler ile mevcut durum arasındaki fark temel alınarak belirlenir. Belirlenen fark ne kadar fazlaysa eğitim ihtiyacı da aynı oranda fazladır denir. Okul ortamlarında, yani eğitim kurumlarında ihtiyaçlar belirlenirken çoğunlukla bu yaklaşımdan hareket edilir. Fark, seviye tespit sınavları, hazır bulunuşluk testi, önceki programın uygulama sonuçları, gözlem vesaire yollarla tespit edilir. Şimdi farklar yaklaşımı ile ilgili şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Farklar yaklaşımında ihtiyaç belirlenirken nasıl bir yol izlenir dediğimizde öncelikle öğrencilerin mevcut durumu ile öğrencilerin olmasını istediğiniz durum arasındaki farka bakacaksınız. Örneğin herhangi bir dershane kendisine kayıt yaptıran öğrencileri sene başında bir sınava alır. Öğrencilerin sene başında girdiği bu sınavın adı tanıma sınavı ya da giriş sınavı olarak geçiyor. Diyelim ki öğrencilerin bu sınavda gösterdiği hazır bulunuşluk düzeyi yüzde otuz. Dershane yönetimi de diyor ki ben öğrencilerin bu yüzde otuzluk hazır bulunuşluk düzeyini yıl sonu itibariyle yüzde yetmişe çıkaracağım diyor. Dikkat ederseniz öğrencilerin sene başında girmiş oldukları tanıma sınavındaki yüzde otuzluk hazır bulunuşluk düzeyine biz mevcut durum diyoruz. Dershanenin öğrencilerin bu düzeyini yıl sonunda yüzde yetmişe çıkaracağım demesi, bu ifade olması istenilen ya da hedeflenen durumdur. Peki ikisi arasındaki fark nedir dediğimizde yüzde otuz, yüzde yetmiş, yüzde kırklık bir fark var. Yani öğrencilerin yüzde kırklık bir eğitime ihtiyaçları olduğu ortaya çıkıyor. Ama daha önemlisi soru çözerken farklar yaklaşımına göre biz ihtiyacı ne zaman tespit ediyoruz dediğimizde ihtiyacı sürecin başında yapmış olduğunuz durum tespitiyle <clears throat> durum tespitiyle ortaya çıkıyor. Yani farklar yaklaşımında biz sürecin başında bir mevcut duruma bakıyoruz. Bir de sürecin sonunda hedeflediğimiz noktaya bakıyoruz. İkisi arasındaki fark bizim için eğitim ihtiyacını belirliyor. Sizler soru çözerken özellikle eğitim ihtiyacının sürecin başında tespit edilmesinden söz ediyorsa bunu biz farklar yaklaşımı olarak alabiliriz. Şu örneğe de baktığımızda bir okulun öğrencileri girdikleri başarı ve performans değerlendirme sınavlarında düşük puanlar almaktadır. Bu sonuçtan hareketle okulun öğretmenleri öğrencilerin istenilen becerileri yerine getirebilmeleri için seviyelerinin düşük olduğunu gözlemlemiş, öğrencileri istenen seviyeye getirebilmek için programı yenileme yoluna gitmişlerdir. Özetle farklar yaklaşımı mevcut durum ile hedeflediğiniz durum arasındaki farka bakılarak yapılan ihtiyaç tespiti. Soruda neye dikkat edeceğiz dediğimizde soruda özellikle ihtiyaç sürecin başında tespit ediliyorsa vurgu farklar yaklaşımıdır. Analitik yaklaşıma baktığımızda bu yaklaşımda ulusal ve uluslararası değişimler göz önünde bulundurularak geleceğe yönelik tahminlerde yapılarak, tahminler yapılarak ihtiyaçlar tespit edilir. Bugünkü mevcut durumdan hareketle geleceğe yönelik kestirimlerde, tahminlerde bulunur. Özetle analitik yaklaşımda şuna dikkat edeceğiz. Örneğin Biz çocuklara ayakkabı alırken ne yapıyoruz? Geçmişte bu daha çok yapılıyordu. Bir numara büyük alınıyor. Neden? E bu ayak büyüyecek ve bu ayakkabı yıpranmadan atılacak. O zaman bir numara büyük alırsak hem bu yılı kurtarırız hem önümüzdeki yılı kurtarırız. O zaman analitik yaklaşımın mantığı şu. İhtiyaç belirlenirken yalnız bugünün ihtiyacını karşılayacak bir program yapmak yerine hem bugünü hem de işte beş yıl sonrası, on yıl sonrası için ortaya çıkacak durumu da önceden tahmin ederek program hazırlarsak on yıl sonra bir daha program hazırlamak zorunda da kalmayız. Aslında iki işi bir arada yapmayı öngören ya da daha ekonomik de diyebileceğimiz bir yaklaşım. Şu örneğe baktığımızda dünya, toplum ve yaşamla ilgili diğer koşulların değişiminin eğitim sistemlerine de yansıyacağı, gelecekte tamamen öğrenci merkezli uygulamaların yoğunlukta olacağı, eğitim sistemlerinin var olacağı anlayışından hareketle eğitim fakültelerinin öğretmen eğitimiyle ilgili programlarında değişikliğe gidilmiştir. Eğitim fakültesindeki öğretmen yetiştirme programlarının değiştirilmesi geleceğe ait öngörülerin bir sonucudur. Kısaca geleceğe ait bir öngörü söz konusu ise cevabımız analitik yaklaşım. Demokratik yaklaşıma baktığımızda arkadaşlar, bu yaklaşımın özünde toplumda baskın olan grupların görüşleri dikkate alınarak ihtiyaçların belirlenmesi vardır. Aslında çok ismiyle örtüşen bir yaklaşım da değil. Çünkü demokratik dediğimizde biz çoğulcu bir anlayıştan söz, ede- söz ederiz. Genelde aklımıza bu gelir. Ama burada çoğunluktan söz ediyor. Bir sınıf başkanlığı seçiminde çoğunluk hangi öğrenciye oy vermiş ise ne demek o zaman? Çoğunluğun o öğrencinin başkan olmasına ihtiyacı vardır. Mecliste alınan kararlar, çıkarılan yasalar, bunlara örnek verilebilir. Daha da önemlisi örnekte de yer alıyor. Eğer ki soruda ihtiyaç belirleme esnasında toplumda yer alan derneklerin, sendikaların, sivil toplum kuruluşlarının görüşlerinin alınmasından söz ediyorsa eğer ki bu ne anlama geliyor? Dernek, sendika, sivil toplum kuruluşu dediği nedir? Toplumda çoğunluğu, teş-, çoğunluğu temsil eden kuruluşlardır. Çoğunluğu temsil eden bu tip ifadeler kullanıyorsa cevabımız demokratik yaklaşım. <clears throat> Son olarak daha çok farklar yaklaşımıyla benzerlik gösteren, daha doğrusu birbirine yakın olan yaklaşımın betimsel yaklaşım olduğunu başta söylemiştik. Baktığımızda betimsel yaklaşıma, bu yaklaşımda belli bir durumun yokluğu ve ortaya çıkan zararla, o durumun varlığının yaratacağı yarardan hareketle ihtiyaçlar belirlenir. Burada ihtiyacın fark edilmesini belli bir durumun yaratmış olduğu yoksunluk sağlar. Örneğin, <clears throat> Bir öğretmen düşünelim arkadaşlar. Dersinde Türkiye'nin coğrafi bölgelerini işliyor. Türkiye'nin coğrafi bölgelerini işlerken yalnızca düz anlatım yöntemini kullanıyor. Hiçbir araç gereç, materyal kullanmıyor. Dersinin sonuna geldiğinde öğrencilere bir izleme testi veriyor ve izleme testi sonucunu değerlendirdiğinde bakıyor ki öğrencilerin çoğunluğunda öğrenme eksikliği var. Bu sebeple öğretmen bu dersi bir daha, bu konuyu bir daha işlemeye karar veriyor. Ancak bu defa düz anlatım yönteminin yanında harita kullanmaya da başlıyor. Ve bu dersinin sonunda verdiği bir paralel izleme testi sonucunda bakıyor ki kimsede öğrenme eksikliği kalmamış. Ve bundan sonra öğretmen diyor ki ben dersimi, bu dersi, bu konuyu özellikle artık harita, e, düz anlatım yönteminin yanında harita kullanarak da işleyeceğim diyor. Peki tanıma göre varlığı ile fayda sağlayan nesne, yokluğu ile de zarara yol açan nesne nedir dediğimizde nedir burada? Harita. Varlığı ile faydaya yol açıyor, yokluğu ise zarara yol açıyor. Ama daha da önemlisi, öğretmen haritanın varlığın, varlığında ortaya çıkan faydayı ve yokluğunda ortaya çıkan zararı ne zaman tespit ediyor dediğimizde süreç içerisinde dersini işlerken yapıyor. Dolayısıyla farklar ve betimsel yaklaşımı özellikle birbirinden ayırırken eğer ki ihtiyaç özellikle sürecin başında tespit ediliyor ifadesi varsa farklar, süreç içerisinde tespit ediliyor derse betimsel. Mesela bizde çok atasözü deyim vardır. Kervan yolda dizilir gibi bir ifade var mesela. Kervan yolda dizilir ne demek? Yola çıkalım. Yolda ne geleceği, ne olacağı belli olmaz. O zaman bu daha çok betimsel yaklaşım. Doğmamış çocuğa don biçme veya <clears throat> yolcunun işini Allah bilir gibi ifadeler. Bunların hepsi betimsel yaklaşım örnektir aslında. Ayağını yorganına göre uzat. Ne demek bu? Hedefini koyarken önce mevcut durumunu dikkate al. Mesela bu ifadede farklar yaklaşımına örnek olarak verilebilir. Kısaca sürecin başında ifadesi özellikle sürecin başındaysa o zaman cevap farklar. Süreç içinde diyorsa betimsel, geleceğe dönük bir ihtiyaç tespitinden söz ediyorsa analitik, çoğunluğun ihtiyacından söz ediyorsa o zaman demokratik yaklaşım olarak alabiliriz. Evet, bugünlük bu dersimiz bu kadar. Önümüzdeki derste görüşmek üzere diyelim arkadaşlar.